Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kötü bir durum yaşadık. Şöyle söyleyeyim. Buradaki şu ilerideki iki simental düvenin arasındaki gibi renginde bir olan düvenin şimdi içeride göstereceğim de. O düvemiz buzağı atmış. Düvemiz Ocak 14'te günü doluyordu doğumu için. Şimdi onu içeri aldık öğlende de. Şimdi bunların da altı böyle çok pis oldu. O yüzden bunları da içeri bağlayıp burayı temizleyip, havalar biraz çünkü şu an çok yağışlı gidiyor. Yağışlar kesildiği zaman bunları tekrardan dışarı salacağız. Yani yerlerine. Şu anda kurbanlıkların ahırı boş olduğu için oraya bağlayacağız. Şöyle o da boğaya gelmiş gene. Boşuna atlama oğlum. Kurbanlıksın. Hiç kaçarın yok. Bizim de şu düvemiz var yakın olarak en çok. Bak onu atlamaya çalışıyor. Şey yap.
Gel.
Dur.
Gel.
Sen öyle dur baba. Şimdi. Kapıda dur. Kapıda dur. Şunu gebeyi getireceğim. Hadi. Yürü. Tamam şu üçü gitsin. O şeyi bırak. Gelmesin o, gelmesin. Oho. Şşt, şşt, şşt. Şşt, şşt. Bırak onu, onun bir şey olmaz, öbürsü bir şey olmaz. Heh. Neyse onu bir götürelim ya.
Gel. Nereye gidiyorsun? Bak kafana koyma, doğru yap.
Dur dur dur.
Gel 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 gel.
Şşt. Hadi içeri. Şşş. İçeri.
Oradan çıktın ha, yer işte.
Lan kaç defa girip çıktınız hala öğrenemediniz mi ya?
Yürü.
Belki oldu 10 sefer. Şşş. Şşş. Hadi.
Hadi lan, işimiz var.
Bir kişiye şimdi tek ye.
Hı.
Yürü. Şşş. Yürü. Yürü.
Bunlar iyi de öbürleri.
Ahırın içine soktuk mu sıkıntı yok.
Oluyor mu yani?
Taşı ne yapacaksın? Geç.
Yavaş. Yürü. Yürü. Bu tek tek alak değil mi?
Gel gel tamam.
Yürü. Şşt. Şşt. Hadi.
Yürü yürü yürü.
Dur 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 dur. Dur dur. Şşt. Şşt, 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 şşt.
Bana var orada. Yürü yürü o gitti.
Yürü yürü yürü. O bir görse onu. Şşt. Hey hey. Şşt.
Yürü yürü yürü. Gidelim hadi. Gel gel gel. Gel gel gel.
Hey.
Gel gel.
Hey. Yürü. Şşt, şşt, şşt. Hadi. Hadi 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 hadi. Şşt, şşt, şşt. Ne, vurmak istemiyorum. Hadi yürü işte. Sal bir tane daha sal.
Hı. Bu kırmızıyı salsan onunla giderdi.
Öbürleri ne olacak? Şey ya. İp getireyim kafasına takayım. Başka yapacak bir şey yok. Gel. Kuyruğunu kır, kuyruğunu kır, vurma.
Ne yapıyor kardeş?
Hepsi birlikte girmesi lazım ha.
Gelsin.
Hepsi birlikte girsin.
Abi şeyi kapatak dur.
Ya orası önemli değil ya.
Şu aşağı kaçmaz. Halas koyuyor.
Kırmızı onlardan önce girerse işte girmiyorlar. Hepsi birlikte girmesi lazım. <laughs> Çok.
Burası da şey yani. Tehlikeli de bir
Gel girerler be.
sal.
Hepsi bir gitsin girer.
Gel gel gel.
Salma onu. Hepsi birlikte gitsin.
Ben yukarı mı geçtim aşağı?
Ya bir dışarı çıksınlar da. Şşt. Hey.
Gel gel gel.
Şşt.
Her zaman kontrol et abi.
Yemin ediyorum var ya. Heh heh. Hışt. Lan yürü işte.
Hadi sen de gel sal.
Şşt, şşt, şşt.
Gel gel.
Yürü.
Bak o gitti.
Hadi. Yürü. Şşt. Benim dediğim buydu işte. Ya sen de yürü be. <laughs>
Oy.
Şşt. Hey.
Gel. Onu ipine mi alsak?
Getir bağla.
Ya bu da girdi.
Tamam gel bağla.
Dışarı çıkmasın.
Bunun da ayağına bir şey olmuş.
Hı.
Yular yap.
Çıkmasın.
Ya çıksın, bir şey olmaz. Çek.
Evet. Onu indir şeyi. Brandayı indir.
Sen onu bağla. Onun yanına. Kapıda dururuz birimiz. Onu kısa bağla, herhalde yetişir o. Ulan daha bismillah ya. Hemen sıçmış ya. Saman var mı orada?
Yok, şu uçlarını indirsen.
Bir tane saman indirin.
Patlak vardı ya onu. Neyse al.
Şansına bu geldi.
Ben gideyim yem getir.
Git. Nereye verdi ki o samanı? Acaba? Şu an içerisi biraz karanlık gözükebilir ama yapacak bir şey yok. Şöyle dışarıdan da bakalım. Şöyle.
Bunu buraya tek bağladık. Biraz emme durumu falan olursa emmesin diye. Şimdilik bunları buraya aldık. Kurbanlıklar gelince tekrardan bahçeye, oraya önünde kapatacağız oranı. Tamamen şey yapmak için yani. Bunlar şimdi ıslanmasın diye, dışarıda bok cıvımasın diye bunların hepsini oraya alacağız. Tekrardan.